Düşünün yani, Türkiye'de nikahın aleyhine yayın yapılıyor, neşriyat yapılıyor, film çevriliyor ve aile hayatı devamlı dejenere edilmek isteniyor. Zaman zaman film olarak, zaman zaman tiyatro olarak karşımıza çıkıyor. Vaktiyle çok çok sık sık karşımıza çıkan bir tiyatro eseri vardı. Sadık Şendil namında namussuz bir adamın kaleme aldığı bir tiyatro eseri vardı. Yedi Kocalı Hürmüz. Duydunuz mu, duymadınız mı? Yedi kocalı diyor, bakın yedi kocalı. Bir kadın aynı anda yedi tane kocanın karısı olabilir mi olamaz mı siz söyleyin. Olması mümkün değildir. Muhterem başkanımız geldi. Allah razı olsun. <clears throat> Estağfurullah, estağfurullah. Efendim belde-i tayyibimizin tayyibi geldi. Allah razı olsun. Artık <clears throat> söz sahibi geldi. Ben uzatmayacağım. İnşallah mikrofonumuzu kendisine vereceğiz. Bakınız, bir toplantının haberini gazete o zaman yayınlamış, ben de kesmiş saklamışım. İbret olsun diye size arz ediyorum. Üniversite şöyle başlıyor. Basın temsilcileri, bakın istirham ediyorum. Basın temsilcileri, işte basın dediğimiz malum basın yayın. Basın temsilcileri ve üniversite öğretim üyelerinin katıldığı ehemmiyetli bir seminerin, seminer demek malum güya ilmi bir toplantı. Toplantıya katılanlar da basın temsilcileri ve üniversitenin öğretim üyeleri katılmışlar toplantıya. Bu toplantının diyor, bu seminerin en ilgi çekici konuşmasını yapan Ordinarius Profesör Sulhi Dönmezer. Bakın Allah aşkına. Toplantının en ilgi çekici konuşmasını yapan, yaşlı, halen bugün de hayatta bu adam. Ordinarius Profesör Sulhi Dönmezer, Batı ülkelerinde olduğu gibi adli mekanizmanın işlemesini kolaylaştırmak için, yani mahkemelerin diyor çok çabuk işlemesi için, işlemesini kolaylaştırmak için bazı fiillerin suç sayılmamasının uygun olacağını ifade etti. Bazı fiilleri suç saymayalım diyor. Profesöre bakın, arz ediyorum. Bazı suçların ahlaki ölçülere göre suç sayıldığını, ahlak standartlarının da Avrupa'da değiştiğini söyleyen Profesör Sulhi Dönmezer, şunların, şu fiillerin suç sayılmamasını teklif etmiştir. Bir, kumar.
Kaynaşma duramadı henüz. Profesör diyor ki şu fiiller suç sayılmasın diyor. Bakın. Suç sayılmasın. Bir, kumar, homoseksüellik, kumar suç sayılmasın. Homoseksüellik suç sayılmasın. Çocuk düşürmek, yani kürtaj suç sayılmasın. Uyuşturucu madde satın almak suç sayılmasın. Yüksek faizle para vermek suç sayılmasın. Zina suç sayılmasın. Bakın zina. Vallahi profesör bunu teklif ediyor. Zina suç sayılmasın. yirmi üç sene evvel üniversite öğretim üyelerinin katıldığı bir seminerde ordinarius profesör çıkıp şu saydığım fiillerin suç sayılmamasını istiyor. Aman ya Rabbi. Müstehcen neşriyat suç sayılmasın. İntihara teşebbüs suç sayılmasın. Sarhoşluk suç sayılmasın. Gerçi suç sayılmıyor ya ama kanundan kaldırılsın diyor, maddeden kaldırılsın. Korkunç bir hadise. Ve böylece nikah dediğimiz hadise ortadan kaldırılsın denmek isteniyor. Nikahın zıddı, içimizden bir kardeşimiz söylesin, nikahın zıddı nedir? Ses gelmedi. Nikahın zıddı zinadır, evet. Peki nikah kaldırılırsa yerine gelmesi gereken nedir? Zinadır. Bakın neye uğraşıyorlar? Ne için çırpınıyorlar? Niçin çalışıyorlar? Niçin koşuyorlar? Zina. Bundan dolayıdır ki <clears throat> ülkem çocukları biraz çocukları biraz şey yapalım. Bundan dolayıdır ki kardeşler, basın, yayın, resmi kurumlar ve değişik tarzda yayın yapan bütün yayın organları dolaylı veya dolaysız zinayı teşvik ediyorlar, nikahı hor görmeye çalışıyorlar. Zina teşvik ediliyor. Resmi kurumlar da öyle. Hemen arz edeyim. Hemen arz edeyim. on sekiz yaşını, on sekiz yaşını uğultu geliyor. Ben bir şey anlamadım bu şeyden, sohbetten. Ben tatmin olmuyorum ki sizi tatmin edeyim. Uğultu var, gürültü var, harıltı var. Yani gayri tabii şeyler var.
on sekiz yaşını tamamlamış bir kız veya kadın, yani pratikte, uygulamada olan şeyi söylüyorum. on sekiz yaşını tamamlamış bir kız veya kadın ilgili resmi makama bir dilekçe verse, bir dilekçe verse, dese ki, af buyurun, ben falan genel evinde, falan genel evinde hayat kadını olarak çalışmak istiyorum, bana müsaade edilmesini arz ederim diye dilekçe verse, bu kadına müsaade verilir mi verilmez mi siz söyleyin. Sesiniz çıkmıyor. Derhal veriliyor. on sekiz yaşını tamamlamıştır, falan genel evinde hayat kadını olarak çalışmak istemektedir, müsaade verilsin diyor. Buna hemen müsaade veriliyor, anında veriliyor. Hiçbir sakınca, çekince yoktur. Aynı memlekette, aynı yönetimde, şu yönetim içerisinde on sekiz yaşını tamamlamış, eğitimini tamamlamış bir kızımız veya kadınımız aynı mahiyette bir dilekçe verse, dese ki falan devlet hastahanesinde tepeden tırnağa örtülü, tesettürlü olarak hemşire sıfatıyla çalışmak istiyorum, müsaade edilmesini arz ederim dese, buna müsaade ediliyor mu? E buyurun, hadiseyi görün. Zina teşvik ediliyor. Açık saçıklık teşvik ediliyor. Ta yirmi üç sene profesör müstehcen neşriyat suç sayılmasın demiş, fakat yine suç sayıl, sayılmamaz istikametinde gelişmeler devam etmiş, suç sayılmıyor. Teşvik ediliyor. Ve hatta çok af buyurun, böyle bir takım evlerde, bir takım köşelerde gayrimeşru fuhuş yapan bazı kadınlar zaman zaman ahlak zabıtası dedikleri, o da ne demekse bilmiyorum, ahlak zabıtasıyla baskın yapıldığı zaman, derdes yakalandığı zaman bu olayı gazeteciler haber olarak verirken bir tabir kullanıyorlar. İşte diyor, falan yerde falan gün bir takım hayat kadınları basıldı. Hayat kadınları tabirini kullanıyor. Acaba dikkatinizi çekti mi? Hayat kadını dediği nedir siz söyleyin? Fahişedir. Bakın fahişe demiyor. Fahişe kelimesini kullanmıyor. Onun yerine kastı mahsusla neyi kullanıyor siz söyleyin? Hayat kadını. Yani fuhuşta hayat var. Nikahta hayat yok, fuhuşta hayat var şeklinde bir işaret ortaya koyuyor. Sanki nikahlı kadında hayat yokmuş da nikahsız zina eden kadında hayat varmış şeklinde bir mana ortaya koyuyor. Kasıtlıdır, planlıdır, maksatlıdır. Hayat kadını.
Ne demek? Demek fuhuş yapan kadınlar hayat kadını, evinde nikah altında oturanlar ölmüş kadın. Hayat yok onlarda. Bu mana aşılanmak isteniyor. Aman ya Rabbi. Geçenlerde on beş yirmi seneden beri demin okuduğum gazete kupürü gibi gazetelerden kesip sakladığım notlarımı gözden geçiriyordum. Çekmecemi açtım, dosyaların içini deştim, bakıyorum. Yine böyle bir gazeteden bir haber kesmişim. Haber, eski bir gazete. İlgimi çekti. Ta o zaman. O zaman ilçeymiş, şimdi vilayet olmuş. İsmini söylemeyeyim. O zaman ilçeymiş, kazaymış, şimdi vilayet yapmışlar. O gün o ilçede bir tören tertiplenmiş. Bir tören. Ne töreni diyeceksiniz? Af buyurun, genel evi inşa etmişler. Beldenin bir kenarında genel evi, umumhane inşa etmişler. Oranın belediye başkanı kürsüye gelmiş bir konuşma yapıyor. Yani açılış merasimi konuşması. Fesübhanallah. Aynen şöyle konuşmuş. Ta o zaman gazetelere yansımış. Benim de ilgimi çekmiş, kesmiş saklamışım. Diyor ki, aziz hemşerilerim, Allah'a şükürler olsun ki bizim beldemizde de, bizim ilçemizde de bir genel evi açılmıştır diyor. Allah'a şükrolsun diye başlıyor. Hayvana bak ya. Yani zina ne kadar normalleşmiş, ne kadar güncelleşmiş, ne kadar normal hale gelmiş. Hale bakın Allah aşkına. Bu toplum ayakta kalamaz. Bu zihniyetle, bu anlayışla, bu rezaletle ayakta kalması mümkün değil. Toplumun ayakta kalması aile hayatının varlığına bağlıdır. Aile hayatı varsa toplum vardır. Aile hayatı sağlamsa toplum sağlamdır. Aile hayatının sağlamlığı da vallahi nikahın sıhhatine bağlıdır. Nikah sıhhatli olursa aile hayatı vardır. Nikahlar çok önemlidir. Nikahı onun için İslam'dan uzaklaştırdılar. Bakın bugün Avrupa'da siz de biliyorsunuz, papazların kıydıkları nikahlar geçerli mi değil mi? Geçerli. Türkiye'de din hocaların yaptığı nikah geçerli mi? Vallahi geçersizdir. Niye kilisede nikah kıyılıyor ve kilise papazlarının kıydığı nikahlar muteber oluyor da yüzde doksan dokuzu Müslüman olduğu söylenen şu ülkede neden din hocalarının, neden İslam alimlerinin kıydığı nikah resmen kabul edilmiyor? Bu bir rezalettir, şerefsizliktir.
Dinden uzaklaşmanın vallahi bedelini toplum çok ağır ödüyor kardeşler. Bakın okullara kadar, sokaklara kadar bunalım, katliam, şiddet, vahşet, dehşet yayıldı mı yayılmadı mı siz söyleyin. Daha dün Fenerbahçe Lisesi'nde kıyametler koptu. Dört talebenin ikisi eroin içiyor, eroin okullara girdi. Dinden uzaklaşmanın faturasını pahalı ödüyorsunuz. İslam'dan uzaklaşmanın cezasını ağır ödüyorsunuz. Dinle devletin ayrılmasının belasını çok çekiyorsunuz. Daha çok belalar bizi bekliyor. Onun için süratle aslımıza, neslimize, kökümüze, özümüze, kültürümüze, kitabımıza, Rabbimize, Mevlamıza, Muhammed Mustafa'mıza dönmek zorundayız. Başka çaremiz, çözümümüz yoktur. Tabii çileli bir yoldur. Zor bir yoldur. Sultanahmet Camii imamı Emrullah Hatipoğlu Hoca, aslımıza dönmeliyiz. İlahi nizama dönmeliyiz. Kur'an'ın ahkamını hayatımıza hakim olmalıyız dediği için görevden alındı, görüyorsunuz. Dün Sultanahmet Camii'nde konuşan hoca değildi, Emrullah Hoca değildi. Derhal susturdular. Tabii olacak. Mücadele edeceğiz. Mücadele edeceğiz. Bütün imkanlarımızla mücadele edeceğiz. Kolay bir şey değil. Özümüze dönmenin, kitabımıza dönmenin tabii çileli bir yol olduğunu bileceğiz, görüyorsunuz. Ama hamdolsun ki bilhassa son birkaç yıldan beri aslımıza dönmenin büyük bir inkişafını görmekteyiz. Bir soru sorup kesiyorum. Öldükten sonra dirilmeye inanmayan Müslüman olabilir mi, olamaz mı? Olamaz. Bu bir. Peki öldükten sonra dirilmenin sebep ve hikmeti nedir? Öldükten sonra dirilmenin sebebi ne? Allah niye bizi tekrar diriltiyor? Ceddine rahmet. Hesap vermek. Neyin hesabı? Onu da söyleyelim. Neyin hesabı? Hayatımızın hesabı. Evet, hayatımızın hesabı. Vallahi sebebi budur. Başka bir sebep yoktur. Hayatımızın hesabını verelim diye Allah bizi basuba delmez, öldükten sonra dirilmeye kavuşturuyor. Burada hiç şüphe yok. Peki bir soru daha soruyorum madem ki bu noktaya geldi. Hayatımızın hesabını Allahu Teala bizden soracak. Bunda şüphe yok, şek yok. Niye? Her gün beş vakit namazın sonunda dua ederken, tahiyyatı okuduktan sonra, Allahümme salli okuduktan sonra bir dua okuyoruz. Şurada beraber okuyalım. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine, devam edin. Yevme yakumul hesap. Bakın hesap günü. Yevme yakumul hesap. İnsanların hesaba çekileceği gün.
Demek böyle bir gün katidir. Bunda tereddüt. Ancak şunu sormak istiyorum. Allahu Teala insanların hayatının hesabını soracak. Fakat neye göre soracak? Hangi ölçüye, hangi esasa, hangi kitaba göre? Kur'an-ı Kerim'e göre. O halde bütün sorumluluğumuzun kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Onu başımızın tacı, onu hayatımızın minhacı, onu esas, onu temel, onu anayasa, onu kanun kabul etmedikçe hayatımızın hesabını veremeyiz. Ondan çünkü hesaba. Hiç unutmam, bir gün Devlet Güvenlik Mahkemesi savcısı, çok babacan bir adam, yüzbaşıydı. Babacan uzun boylu, heybetli bir yüzbaşıydı. Bir torba Wires kaseti gelmiş, nereden gelse kırmızı mühürle mühürlenmiş bir torba kaset. Öyle gelirdi ki eroin torbası o kadar tehlikeli olmazdı. Eroin tehlikesi. Torbası gibi. İki tane kırmızı mühür basmışlar. Savcılık kanalıyla geliyor. Soruşturmaya, araştırmaya. Bu yüzbaşı, savcı bu torbanın hemen yarısını almış evine götürmüş. Sabaha kadar dinlemiş. İfademiz alınmak üzere çağrıldım, gittim. Adam dedi ki, kardeşim dedi, senin dedi konuşmalarını içeren, içeren diyor, ihtiva eden dedi kasetlerinin pek çoğunu dedi, uykusuz kaldım dinledim dedi. Yüzbaşı, güvenlik mahkemesi savcısı. Ancak dedi hemen söyleyeyim ki bütün konuşmaların dedi laikliğe aykırı dedi ya, bu ne biçim konuşmuşsun sen dedi. Hepsi laikliğe aykırı. Adam dedim ya mert bir adamdı, babacan bir adamdı. Dedim ki sayın savcım, bir şeyi sormama müsaade eder misiniz? Gerçi ben dedim haddimi biliyorum, bir sanık durumundayım. Sorgulanıyorum. Ama sizin dedim yiğitliğinizden, yüzünüzdeki dedim mertlikten cesaret alarak, cesaretle, cüret ederek soruyorum dedim. Bir şey sorabilir miyim? Buyur sor dedi. Öldükten sonra dirilmeye inanıyor musunuz dedim. Vallahi hiç tereddüt etmeden tabii inanıyorum dedi. Allah razı olsun dedim. Öldükten sonra dirilmeye inanmanız bizi dedim mutlu etti. Çünkü aynı noktada birleştik. Ben de inanıyorum. Siz de inanıyorsunuz. Mesele kalmadı. O zaman bu cevabınız dedim sayın yüzbaşım bir soru daha sormamı gerektiriyor. Nedir dedi. Dedim ki madem ki hesap, hayatımızın hesabı sorulacak bizden, acaba dedim lütfeder misiniz? Soracağım şey şudur. Allah bizim hayatımızın hesabını neye göre soracak? Neye göre soracak deyince tabii dedi Kur'an-ı Kerim'e göre dedi. E ben de Kur'an-ı Kerim'e göre konuşmuşum. Daha laiklik beni ne alakadar eder, ilkeler beni ne alakadar, beni alakadar eden bir tek Allah'ın kitabıdır. Ben ona göre konuşmuşum. Ama derseniz ki mahşer günü Allah Müslümanları laikliğe göre yargılayacak, ha, o zaman iş değişir. Allah insanları mahşer günü ilke ve inkılaplara göre yargılayacak derseniz durum değişir. E demiyorsunuz, Kur'an-ı Kerim'e göre diyorsunuz. E ben de onu konuşmuşum.
Biraz durdu, dedi ki doğru ama dedi kardeşim dedi, suçlusunuz dedi. Haklısınız ama suçlusunuz dedi. Dedim yüzbaşım yine çelişkiye düştük. Haklı olan adam suçlu olur mu ya? Hem haklı hem suçlu diyorsun. Ulan yine doğru vallahi dedi ya. Yine doğru dedi. Konuştukça adamlar çözülüyor. Konuştukça açılıyor. Yanlışlığı anlıyorlar ama konuş, konuşturmuyorlar işte. Susturun bu adamı diyor. Farkındaysanız susturun. Televizyona çıkartıyorlar. İşte geçen gün Kanal D'den bir teklif geldi bana. Gece saat on ikide nasıl buldularsa telefonu bulmuşlar. Çok son derece kibar sesli bir kadın bulmuşlar. Öyle zarif, öyle kibar konuşuyor ki ahmak olsan peşinden gidersin. Hoca efendi dedi, bir programımız var dedi, cinsel özgürlük mü nedir? Pislik bir konu. Sizi stüdyomuza dedim ki şartlarımız var. Bildiklerimizi, düşündüklerimizi, kanaatlerimizi dedim rahatlıkla